Selamlar değerli dostlar. Sahibinden hesabınızda e-posta bildirimleri, e-posta mesajları almak istemiyorsanız nasıl kapatabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda ana sayfadayken uygulamada sol üstteki üç çizgiye tıklayıp ana sayfanın altından bana özel kısmını seçeceğim. Burada bana özeldeyken aşağı kaydırdığımda hesabımda en altta izinlerin kısmı e, yer alıyor. İzinlerimi seçtiğimde ise en başta bildirim tercihleri yer alıyor. Bildirim tercihlerinde de burada gördüğünüz gibi aşağı kaydırdığımızda e, buradan e, bildirimleri e, yönetebiliyoruz. Burada sizler hangi bildirimleri almak istersiniz, almak istemezsiniz. Burada dilediğiniz gibi e-posta kısmından ayarlayabiliyorsunuz. Aşağı kaydırdığınızda gördüğünüz gibi burada e, e-posta bildirimlerini yönetebiliyorsunuz. Sizler dilerseniz hepsini e, kapatabilirsiniz veya bildirim almak istediklerinizi seçebilirsiniz. Onlar açık kalır. Diğerlerini kapatırsınız tikini. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyor ise yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.